Hükümetin vergiye zam yaparak tüm ürünlerin fiyatlarını artırmasına muhalefetten tepki yağıyor. Muhalefet zamların özellikle memur ve emekli zamlarının açıklanmasından sonra ertelendiğini savunuyor.
Seçim bitti. Şimdi seçim öncesinde göz boyamak için ücretliye, dar gelirliye çay kaşığıyla verdiklerini vergilerle ve zalim zamlarla, yani kepçeyle geri almaya başladı.
Madem böyle bir ihtiyaç vardı, bu Haziran ayında yapılabilirdi. Haziran ayında yapılmış olsaydı Haziran ayında enflasyon da gelecekti ve Temmuz ayında da memur, emekli, işçi bir miktar daha yüksek ücret ve maaş artışına tabi olacaktı. Ama onu Temmuz'a kaydırarak bu şekilde aslında bir bu anlamda hile yapmış oldular.
Muhalefet ard arda gelen vergi zamlarına tepkili. Özellikle de zamanlamanın planlı olduğu görüşünde. Ö T V ve K D V'deki artışlar Haziran ayında yapılsaydı emeklinin memurun alacağı zamları belirleyen enflasyon rakamı artacak, böylece ücret artışlarındaki yüzdeler de artmış olacaktı. Ama iktidar K D V, Ö T V artışlarını Temmuz ayı enflasyonu açıklandıktan sonra yaptı.
Burada bir kurnazlık yaptılar ve bunu beklediler. Özellikle enflasyonun açıklanmasından önce zam yapmayarak burada milletimizi zarara uğrattılar.
Ek vergi olacak mı peki?
Seçim dönemini atlatmamız lazım ki oturup her alanda olduğu gibi burada da güncellemelerin yapılması lazım.
Ondan sonra diyorsunuz.
Eski Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati seçim sonrası vergi artışları konusunda bir işaret vermişti aslında. Yani iktidar seçim sonrasına ilişkin vergilerde artışı planlıyordu. Ama seçim meydanlarında hiç dillendirilmedi. Aksine Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyonda fiyatlar da düşecek, hayat pahalılığı bitecek dedi.
Hayat pahalılığı başta olmak üzere ekonomik sıkıntıları yine biz çözeceğiz.
Bu olanların hiçbirisi bizim için sürpriz değil.
Muhalefet zamlar sürpriz değil diyor ama vatandaş için K D V oranlarındaki artış, akaryakıtta dev Ö T V zammı, ek M T V düzenlemesi sürpriz oldu. Bir de vergi artışları emekli memur maaşı zamları açıklandıktan sonra meclisten geçtikten sonra yapıldı.
Bu zulüm karşısında ezilen vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Bu yangını kimin çıkardığını biliyoruz.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Seçimden önce seçim sonrası için ekonomide alım gücünde iyimser tablo çizen Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim sonrası vergi artışları ve ek vergilerle ilgili tek cümle etmedi. C H P seksen bir İl Örgütü zamlara karşı ses yükseltti. Muhalefet meclise olağanüstü toplantıya çağıracak.
Geçmişten miras kalan ezber reçeteler ekonomik hayatı beklenmedik durumlarla karşı karşıya bırakabilir. Sanayimizin rekabet, maliyet ve finansman gücünü giderek zorlayacak zamların, vergi artışlarının önümüzdeki günlerde durgunluk ve enflasyon risklerini artıracağını görüyoruz.
İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan vergi zamlarına sosyal medyadan tepki gösterdi. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Başkanı Bendevi Palandöken de akaryakıttaki Ö T V artışıyla yüksek enflasyon uyarısı yaptı.
Deva Partisi de Ö T V zammının iptali için Danıştay'a gidiyor.
Yarın Deva Partisi olarak Danıştay'a dilekçemizi vereceğiz. Cumhurbaşkanı açıkça anayasaya aykırı bir yetki kullanıyor.